Ahmet Bey'in iki bin on bir Extreme paket Fluence aracında altyapısı hiç olmayan aracında e, altyapı çekerek hız sabitleyici montajı yaptık. Orijinal direksiyon değişimi yaptık. E, regülatör anahtarımız orijinal yerine yerleşti. Tuşlarımız birebir orijinal aynısı. Enjeksiyon beyninden hat çektik. Kadranımız eski kadran. Yalnız buna rağmen e, aracımız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Test sürüşünde kontrolünü yaptık. Ayrıca araçta gizli özellik aktivasyonları yaptık. Şimdi ilk özelliğimiz kadran aydınlatması. E, aracı kontağını açtığımız anda kadran ışıklarımız yanıyor. Normal far modunu aldığımızda gözlerimiz almaması için bir tık düşüyor. E, saat ve dereceyi kadrana getirdik. Hem saat hem derecemiz kadranda. E, araçta alarm modülünü aktif hale getirdik. Aracın kapıları kilitliyken herhangi bir sebeple, şu anda kapılarımız kilitli, cam kırılması veya benzeri şekilde herhangi bir şekilde kapılarımız açıldığında aracımız korna alarm verecek. Bu şekilde bir alarm veriyor. Sadece kumandadan kapanıyor. Kumandadan cam kapatmamızı aktif hale getirdik. Camlarımız kumandadan kapanıyor. Ee, görsel selamlamayı aktif hale getirdik. Bu şekilde bir selamlamamız var. Ayrıca e, aracımızda kumandadan bagaj açmayı aktif hale getirdik. Şu şekilde bagajımız açılıyor. Ahmet Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belasız kullanması dileğiyle.